Merhabalar canım benim, hoş geldiniz. Ee, Oğlak Burcu için çevirdim canım. Oğlak Burcu'nun niyetine, kısmetine neler çıkacak şöyle bir bakacağım. Ama onun öncesinde şöyle bir şey diyeyim canım. Yorumlarda yazıyor ki bazı arkadaşlarımız e, konuşmanı düzelt de öyle dinleyelim. E, benim konuşmam budur canım. Kimsenin e, kalbini kırmaya gerek yoktur. Ee, anam babam böyle öğretmiş. Aile kültürü, e, yaşadığımız yer, çevre böyle olduğu için biz Anadolu kadınıyız. Kiminizin bacısıyım, kiminizin e, teyzesiyim, halasıyım, neyse artık. E, böyle öğrenmişik canım. E, kusura bakmayın konuşmama da e, anlamıyorsanız da, ki anlıyorsunuzdur yani, ama e, kültürel bir e, ağız var. E, onu konuşuyorum. Yani bunu öğrendiğim için böyle konuşuyorum. Kimsenin kalbini kırmayın canım. E, herkes kalbinin ekmeğini yer. Kırıcı olmaya gerek yok. İkincisi de e, emirvaki şeyleri yazmayın bana. Hadi bak benimkine de bak falan şöyle böyle. Özel bakmıyorum zaten. E, onu söyleyeyim. Diğer taraftan e, bizim falımız ne oldu? Hemen bakmalısın filan böyle şeyleri yazmayın bana. Herkese e, eşit seviyede, eşit e, saniyede, saniyesine kadar hakkı geçmesin diye e, eşit bakıyorum. E, o yüzden canım e, merak etmeyin, hakkınızı gözetiyorum. Şimdi diğer taraftan da abone olan elleriniz dert görmesin. O abone olanlardan Allah razı olsun. Ben herkese özel bakıyorum. Kişiye özel, abone olana özel değildir. Ama e, hakkı teslim eden insanları da severim ben. O yüzden onlara da dua ederim. Sevdiği insanın elini tutmayı, helal para tutmayı nasip etsin canım. Bu kadar diyeceklerim, fazla uzatmayalım. Şimdi bir e, hayal kırıklığı yaşamışsınız. Bakın canım, kafa eğilmiş. Kafa önünüze doğru eğilmiş. Aslında dik, dik e, tuttuğunuz bir dönem ama e, içten içe kendinizi e, böyle hırpaladığınız bir e, süreçtesiniz. Kalbiniz kırılmış. Çok hassaslaşmışsınız aslında bu noktada. E, o yüzden hakkınızın yendiğini düşünüyorsunuz. Bir elle itme var. Biri tarafından elle itilmişsiniz canım. Hayatınızda olan bir insan olabilir, iş yerinde olabilir, çevrenizden, akrabalarınızdan, ailenizden, her neyse bir e, hayal kırıklığı yaşamışsınız. El ile itilme vardır. Yani istememe vardır. Her şeyi vermenize rağmen, maddi manevi her şeyi sağlamanıza rağmen e, istememezlik vardır. Bu insanın fıtratında bu var. Acı çekince aşık olduğunu zannediyor. Aslında öyle bir şey yok. E, ama Ee, iyi olan insanın kadri kıymeti bilinmiyor. Biraz da bu noktada böyle boynu bükük kalmışsınız. Biraz endişeli, muzdarip duruyorsunuz. Ee, biraz kaygılarınız var. Önünüze doğru bakıyorsunuz. Acaba neyle karşılaşacağım? Karşı taraf dönecek mi? Sürekli bir düşünme ve vesvese halindesiniz. Bu vesveseyi bir kenara bırakmanızı e, istiyorum. Çünkü ben her zaman söylüyorum. Kaygı e, edeceğiniz bir e, durum varsa bu gerçek kaygı olmalı. Yani ortada bir şeyin olması gerekiyor. Sizin görmediğiniz şeyler, e, gelecekle alakalı, gelecek günlerle alakalı kaygı duymanız yersizdir. Çünkü e, bu e, kontrol edebileceğiniz bir şey değildir. Yani olan şeyler, ölmüş şeyler, bitmiş şeyler, kontrol edebileceğiniz şeyler değildir. Ha, Allah takdir ederse iki insanın dünyasını bir yapar. Ee, karşıdaki insan da hayırlısıysa bu şekilde dönüp iki dünyanızı bir etsin inşallah. Böyle de güzel bir dua etmiş olayım. Şimdi bir bakayım canım. Bak, kısmeti görüyor musunuz? Yayıldı. dört beş yerden aslında hayırlı bir sevinçli haber gelecektir. Bunu ben evliliğe yorarım canım. Evlilik düşünüyorsanız işte böyle dört bir yana yayılacak davetiyenizdir. Her yerin, her yere ulaşacak, herkesin kulağına işitilecek, hayretle bakacaklar ve e, maşallah diyecekler yani. O kadar da güzel bir haber alacaksınız. Beklediğiniz evlilik noktasında, e, noktasındaysa bu dört bir yana yayılacak olan davetiyenizdir canım. Şimdi şöyle bir bakalım. Bir evin içerisinde mutsuz bir şekilde bekliyorsunuz. Aile içerisinde baskılar olabilir. Şimdi aile içerisinde baskı olması neticesinde bu sizi şu an üzüntü yaratabilir ama bu baskı sizi körükleyecek. Ee, şöyle içten içe kendinizi kontrol edeceksiniz ve motivasyonunuz artacak canım. Bu şekilde e, artık e, kendinizde baskı oluşmasıyla birlikte e, bir dışarı çıkma olayı var. Yani bir başka şehre gidecek olabilirsiniz. Atama durumunuz olabilir. Beklediğiniz bir yerden haber e, gelebilir iş yeriyle alakalı olarak. E, bir başka yerde ekmek kazanma vardır. A harfi varsa isminin soy isminin içerisinde A harfi iki kere tekrarlanıyorsa canım bundan bir haber gelecek. Bir insandan, aracı ya da karşı taraf. A harfi iki defa tekrarlanıyorsa ama. E, diğer taraftan R harfi de çıkmış. E, bunlar ikisi bir değil, farklı farklı. E, isminin soy isminin içerisinde R harfi varsa buradan da bir haber gelecek gibi canım. K harfi de gideceğiniz şehrin içerisinde olacak bir e, durum söz konusu olabilir. İki insanın bir araya gelmesi, artık eteğindeki taşları dökmesi vardır.
Konuşulmamış, yarım kalmış şeyler var. Aslında siz yarım kaldığını zannediyorsunuz ama karşı taraf bunu tamamladığını düşünüyor. Ama bu e, düşünceli halinizde bir e, mesaj atacak olabilirsiniz. Sizden bir adım gidecek olabilir. Bunun karşılığı gelecektir. Ve tekrar bir araya gelip de böyle e, ciddi konuların konuşulacağı, artık kendini düzeltip de gelecek ki bu insan kendini düzeltmemiş zamanında, sorumluluk almamıştır. Kendi başına bir şeyler yapıyor. E, ama bu insan kendini düzeltip de geri gelecek gibi. Bir yuva kuruluyor. Bak, bir yuva kuruluyor. Gördünüz mü? Bir yuva kuruluyor. Aslında bu korunmuş bir yuvadır. E, hali hazırda bir yuvanız varsa canım, bu ilahi olarak korunacak da tekrar e, düzeniniz bozulduysa tekrar bir düzen kurulacak gibi. Diğer taraftan ailenin içerisindeki e, bu işte fiziksel ya da psikolojik şiddet neyse bunlar düzeltilecek gibi. İki insan bir araya gelmiş, kafa kafaya vermiş, bir yuva kurulmuş. Yeni taze bir yuva da kurulacak olabilir evlilik düşünüyorsanız. Böyle eteğini sürüye sürüye çıkıp evden çıkıp e, gidecek bir gelin var. Bu erkekseniz alacağınız gelindir. Eğer bayansanız kendi ailenizden ya da siz çıkacak olabilirsiniz. Bir el uzatmışsınız. Bu el aslında barışma elidir, uzlaşma elidir. Diğer taraftan bu el e, Allah'tan iste, isterken elimizi açtığımız e, duayı temsil eder. Her iki şekilde de mükafatını alacağınız bir dönem başlıyor inşallah. Tabii ki gaybı Allah bilir. Şimdi şöyle bir içinizde uhde kalmış bir şey var. Bunu gerçekleştireceksiniz. E, aklınızda bir şey kalmış yani. E, diğer taraftan bir e, araba alma gibi ya da ehliyet gibi bir sürecin içerisine de girecek olabilirsiniz. Kısmetleriniz iki tane, iki tane kısmet bir araya gelecek. Bu kısmetler farklı insanlar olarak siz tercih yapacaksınız. Tercih dönemine girmişsiniz artık. Ne türlü tercihler? Bir kalp var ama ters dönmüş. Şu an ters aşamada bir yıkıntıya uğrayacak karşı taraf. Bir kayıba uğrayacak. Ayrı yollar tekrar bir araya gelecek olabilir. Herhangi bir alışveriş yaparken ya da bir şey için dışarı çıkınca hiç beklemediğiniz anda bir insanla tekrar karşılaşacak olabilirsiniz. Bu beklediğiniz bir kişi ama bu şekilde karşı karşıya gelmenize çok şaşıracaksınız. Keşke hazırlık yapsaydım diyeceksiniz. Yani o kadar hazırlıksız yakalanacaksınız. Bundan bir kısım için tabii. Bundan sonra da bir araya gelme vardır. Bak, el ele tutuşma var, gördünüz mü? Bir evlilik teklifi var ve erkek kadının eline e, yüzük takıyor. Bir e, evlilik teklifi de gelecek olabilir. Diğer taraftan el öpme olayları var. Takdir, tebrik göreceksiniz. Bak, kafanızı eğmiş bir büyüğün elini öpüyorsunuz. Bu iki türlüdür. Evlenecekseniz karşı tarafın ailesinin, aile büyüklerinin elini öpeceksinizdir. İki türlü, ikincisi ise Ee, bir aileden ayrılma, bir başka şehre gidip de yuva kurma, kendi yuvanızı kurma, bir başka ayrı eve çıkma gibi bir olayınız varsa kendi evinizdeki aile büyüklerinizin elini öpüp de bir ayrılık yaşayacaksınız demektir. Eğer bir bebek haberi bekliyorsanız yakın zamanda bir bebek haberi alacak olabilirsiniz. Bir erkek çocuğu gibi kiminiz için de ikizlik durumu olabilir. Diğer taraftan elinizdeki dualar kalp olmuş, iki türlü yorumlayacak olursak bu daha çok ilişki yönünde istediğiniz, sizi mutlu edecek, geçmişte yaşadığınız bir mutluluğu tekrar yaşamak istiyorsunuz belki. İşte o olay tekrar tekerrür edecek olabilir canım. Yorumum bu şekildeydi. Bir sonrakine görüşürüz Oğlak Burcu. Ee, sizleri seviyorum. Dediğim gibi abone olan elleriniz dert görmesin. Seviliyorsunuz canım. Allah'a emanet olun.